Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Padlet uygulamasının nasıl eTwinning projelerine veya Twinspace sayfalarına ekleneceğini göstereceğim. Öncelikle daha önce YouTube kanalımda Padlet'in ne olduğunu ve Padlet ile sanal pano oluşturmanın nasıl yapıldığını anlatmıştım. İzlemeyenler ve Padlet'in ne olduğunu bilmeyenler için yine sağ üst tarafta sizlere bağlantı bırakıyorum. Öğretmen Çocuk YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Şimdi hep birlikte Twinspace sayfalarına Padlet nasıl eklenir bunun videosunu izlemeye başlayalım. Öncelikle Google arama motoruna Padlet yazarak Padlet uygulamasına giriş yapabilirsiniz. Yine isterseniz Play Store uygulamalarından Padlet uygulamasını telefonlarınıza indirebilir, aynı işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Ben herkesin erişimi var diye Google üzerinden anlatım yapacağım. Öncelikle Google'a Padlet yazdım ve Padlet uygulamasına giriş yaptım. Ben zaten daha önce Padlet'te uygulama oluşturmuştum. Padlet'te ortaya ürün çıkarmıştık proje ortaklarımızla. Sizler de Padlet'te oluşturduğunuz etkinliklerin paylaşımı için oluşturmuş olduğunuz Padlet ürününe giriş yapınız. Ben örnek olsun diye proje ortaklarımız ile yaptığımız harita uygulamasını Twinspace sayfasına nasıl ekleyeceğiz bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi sanal pano uygulaması olan Padlet'te arkadaşlarımızla harita uygulaması yaptık. Harita üzerinde proje ekibimizde yer alan öğretmenlerin şehirlerinin konumunu yaptık. Sizler de buna benzer çalışmaları Padlet ile yapabilirsiniz. Öncelikle Padlet ürünlerinde çalışmanızı yaptıktan sonra paylaşım ayarlarına gelmeniz gerekiyor. Eğer hiç Padlet kullanmadıysanız YouTube kanalında izleyebilirsiniz ya da Padlet uygulamasının üzerinden buradaki yap butonuna basarak yeni bir Padlet uygulaması oluşturabilirsiniz. Ancak ben zaten daha önce beş tane Padlet uygulamasını, altı tane Padlet uygulamasını yaptığım için benim ücretsiz kullanım hakkım doldu. Sizler yeni üyelik açtığınızda bu sınırlamadan mahrum kalacaksınız. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Şimdi hep birlikte var olan bir projeye giriş yapalım.
Evet, az önce bahsettiğim proje ortaklarımızla harita uygulamasını ben Twinspace sayfamıza eklemek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle Padlet sanal panomuza giriş yaptık. <clears throat> Oluşturduğumuz etkinliğe tıkladık ve şimdi bunun paylaşım ayarlarından linkini alacağız. Bunu yapmak için öncelikle bu sol üst tarafta bulunan paylaşım ayarına basıyorsunuz. Buradaki paylaş yerinden isterseniz üyeler ekleyebilirsiniz, gizliliği düzenleyebilirsiniz ve aşağıda bulunan paylaşım ayarlarından gerekenleri yapabilirsiniz. Şimdi burada bize lazım olan kısım panoya bağlantıyı kopyala olacak. Bu bağlantıyı kopyala butonuna basarsanız bir sonraki aşamada TwinSpace'e rahatça ekleyebilirsiniz. Ya da blogunuza veya web sitenize eklemek isterseniz buradaki kodu kopyalamanız gerekmektedir. Şimdi panoya bağlantıyı kopyalayalım. Evet, Padlet U R L'si panonuza kopyalandığı yazısı geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Hep birlikte eTwinning sayfamıza giriş yapıyoruz. Evet, şu an eTwinning Live üzerinden proje hesabıma giriş yapıyorum. Şu an giriş yaptım. Sizler buradan açılan sayfa üzerinden, tabi bunu bilgisayardan da yapabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Projeler kısmına giriş yapıyorsunuz. Hangi projenize bu Padlet uygulamasını eklemek isterseniz onun üzerine giriş yapıyorsunuz. Yine proje sayfası üzerinde TwinSpace'e gitmeniz gerekiyor ve projemizin sayfasına erişmiş oluyoruz. Şimdi buradan daha önce sayfa oluşturmadıysanız bir sayfa oluşturabilirsiniz. Çünkü bu panomuzu ben sayfaya eklemek istiyorum. Sizler de eklemek isterseniz sayfa düzenlemesi adlı e, YouTube kanalımda video çekmiştim. TwinSpace'te sayfa ekleme ve sayfa düzenleme videosu olarak geçiyor. İzlerseniz sizler de görebilirsiniz. Diyelim ki ben buradan şu sayfa üzerine, bakın burada haritada biz sayfası üzerine ben zaten proje ortaklarımızla harita uygulamasını eklemiştim. Bakın benim şu an TwinSpace proje sayfamda sanal pano uygulaması Padlet ile oluşturduğum harita görünüyor. Sizler de yaptığınız çalışmanın böyle görünmesini istiyorsanız oluşturduğunuz bir sayfa üzerinde düzenleme kalemine tıklayarak Ardından açılan kısımda oluşturduğunuz etkinliğin üzerindeki kalem butonuna tıklıyorsunuz ve açılan Word düzenleme sayfası üzerinde hemen yukarıdaki işaretlerden dünya şeklinde olan, bakınız siyah beyaz olarak görünen dünya şeklinde olan butona tıklıyorsunuz. Ve burada bizlerden kod yapıştırmamızı istiyor. Buraya hangi kodu yapıştıracağız? Bağlantı yapıştıracağız. Az önce Padlet uygulamasında kopyaladığımız bağlantıyı. Hadi yapıştıralım. Yapıştırdım. Ayarlamaları isterseniz yapabilirsiniz. Genişlik, yükseklik ve hiçbir şey yapmadan tamam diyorum. Ön izlemeye bakıyorum oldu mu diye. Evet. Şu an herhangi bir sorun yok. Bakın daha önce oluşturmuş olduğum proje haritamda duruyor. Yeni eklediğim proje haritamda göründü. Şu an herhangi bir sorun yok ve istediğimiz şeye ulaşmış olduk. Padlet ile oluşturduğumuz etkinliği eTwinning sayfamızda görünür hale getirdik. Evet arkadaşlar, Padlet eTwinning uygulaması ekleme çalışmasını beraber yaptık. Eğer bir sorunuz olursa lütfen yorum yapın, hemen dönüş yapacağım. Yine her gün bir video paylaşımına devam ettiğim Öğretmen Çocuk kanalıma sizleri bekliyorum. Abone olup bu videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.